Bebeğim ye bebeğim. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hı. Kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesinler. Ye bebeğim. Bebeğim sen neredeydin bebeğim? Neredeydin? Biraz daha koyalım. Hı. Tamam. Tamam. Al sen de burada ye. Hı. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır yesinler bebekler. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Geç bebeğim sen de ye. Hah, sen de onu ye. Hadi gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Al bebeğim. Hah, gel bebeğim sen de buraya gel. Gel gel gel. Sen de burada ye. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Gel bebeğim. Gel küçücüğüm gel. Gel. Gelsin. Bebekler gelsin bebekler. Bebekler gelsin. Bebekler. Bebekler gelsin. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır kıtır. Geç bebeğim geç. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kıtır kıtır yesinler. Kıtır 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 yesinler bebekler.